Merhaba arkadaşlar, Üniversiteli Hanım'ın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeşil mercimek salatası tarifi vereceğim. Protein deposu olan bu salatayı mutlaka deneyin. Malzeme listemizi sayıyorum. 2 su bardağı yeşil mercimeğimizi yıkadık, haşladık. 2 tane kapya biberimiz var közlenmiş. Bir tane orta boy havucumuz var. İnce tarafında rendeledim arkadaşlar. 2-3 dal marulumuz var. Yine ince şekilde kıydım. 1 su bardağı mısırımız var. Bir miktar, bir kase kadar mor lahanamız var. Yine incecik kıyıp limon ve tuzla ovdum arkadaşlar. Yarım limonumuz var. Yine çay bardağımızın altında 4, 3, 4'te 1 miktarda yağ. Yağ miktarı yine sizin zevkinize kalmış bir şey. Burada da arkadaşlar maydanozumuz, nanemiz ve yeşil soğanımız var. Malzeme listemiz bu kadar. İsteyenler ekstra kornişon salata gibi istedikleri malzemeleri de ekleyebilirler. Evet arkadaşlar, yeşil mercimeğimizin içine hemen şu şekilde marulumuzu, havucumuzu, lahanamızı şöyle bir karıştırayım. Hepsini koyup karıştıracağım da kabım biraz küçük seçmişim. Daha rahat karıştırmak için. Evet arkadaşlar. Şöyle yapayım. Közlenmiş biberimizi. Közlenmiş biber, mısır, bütün salatalara çok yakışıyor arkadaşlar. Özellikle çocuklar çok seviyorlar mısır girdiği zaman salatalara. Ve en son yeşilliklerimizi, maydanozumuzu, soğanımızı, nanemizi koyuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Ben limonumu sıktım. Yarım limonumu. İçine zeytinyağımı koyuyorum. Şöyle 2 çay kaşığı tuzumu da koyuyorum arkadaşlar. Güzelce karıştırıyorum.
Ve salatamızın şöyle alayım. Üzerine şöyle güzelce gezdiriyorum. Evet, güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Diyetisyenlerimizin önerdiği bir lezzet. Hem protein ve salatayı zaten birlikte tüketmemizi istiyorlar sağlık açısından. Bu salatada da hem protein ve salatayı birleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, her tarafına güzelce sosun geçmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, salatamız yemeğe hazır. Bu şekilde çok doyurucu, çok lezzetli bir salata. Mutlaka deneyin. Afiyet olsun şimdiden. Videomu izleyip beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.